Geçen hafta ne mutlu Türk'üm diyene yazısının kaldırıldığı Diyarbakır'da bu hafta sonu da Kürdistan kelimesi kullanıldı.
Kuzey Irak Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum.
Başbakan Erdoğan'ın onur konukları Peşmerge lideri Mesut Barzani ve şarkıcı Şivan Perver'di.
Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Sayın Mesut Barzani.
Ancak her iki isim de 40 bin cana mal olan terör örgütü PKK'ya açık desteğiyle biliniyor. 37 yıldır Türkiye'ye gelemeyen Şivan Perver, İsveç'te verdiği bir konserde Türkiye'yi terörist devlet ilan etmişti.
Mr. Abdullah Öcalan is a fighter of freedom and peace. The terrorist, believe me, believe me, the terrorist is Turkish government.
Aynı isim cumartesi günü Diyarbakır'da Başbakan Erdoğan'la birlikte sahneye çıktı.
Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Sayın Mesut Barzani.
Ve Barzani, bizzat Başbakan Erdoğan'ın ifadesiyle PKK'ya yardım ve yataklık yapan Barzani de yine aynı şekilde onur konuğuydu.
Saygı duruşu.
Başbakan Erdoğan ise konuklarına jest üstüne jest yaptı. Irak'ın kuzeyindeki Peşmerge yönetimi için Kürdistan ifadesini kullanan Erdoğan bir ilke imza attı.
Kuzey Irak Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum.
Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın açıklamasına göre Erdoğan bu ifadeyi bilinçli olarak kullandı.
Gelecek çok daha farklı olacak. Dağdakilerin indiğini, cezaevlerinin boşaldığını göreceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Erdoğan dağdakiler inecek, cezaevleri boşalacak ifadesiyle APO'yu da kapsayacak bir genel af sinyali verdi.
Megri, megri, baba megri, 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 dayı megri,
Megri, megri, dayı megri.
Cumartesi günü düzenlenen törenlerde sözde barış mesajları veren Barzani ve Perverse pazar günü ağzından baklayı çıkardı. Şivan Perver düzenlediği basın toplantısında Öcalan'ı ziyaret etmek isterim. Benim için şeref olur. Halkın sevdiği Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan ve Abdullah Öcalan barış sürecini başlattılar. Herhalde bir gün kapılar Sayın Öcalan'a da açılacak ve bu ülkeye hizmetleri olur dedi.
Herhalde bir gün kapılar Sayın Öcalan'a da açılacak.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret eden Peşmerge lideri Mesut Barzani ise burada Kürdistan bayrağıyla karşılanacağımı rüyamda görsem inanmazdım dedi.
Serokwezîr Erdogan û Birêz Ocalan.
Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın atmış olduğu barış sürecini takdirle görüyoruz. Keza Sayın Öcalan bu yaklaşımı takdirle karşılıyoruz.
Prosa aştiyê kirine.
Barzani'nin görüşmede ise Başbakan Erdoğan'ın cezaevleri boşalacak sözleri içinde Kürtler özgürlüğe çok yakın ve bunu silahsız, sivil bir mücadeleyle başaracak. Başbakan da meydan konuşmasında aftan bahsetti. İşler dediğim çerçevede gelişirse af gelir. Öcalan da dahil olmak üzere dediği kaydedildi.
Cenabê
Belediye Başkanı Osman Baydemir de değerli başkan Kuzey Kürdistan'a hoş geldiniz. Bugün Güney Kürdistan'ın başkanı memleketi olan Amed'dedir. 90 yıllık tabu yıkıldı, Kürdistan kabul edildi şeklinde konuştu.
Ji Başûrê Kurdistan li bajarê xwe, bajarê qedîm li bajarê Amedê ye.
Bir dikkat çekici açıklamada BDP milletvekili Özdal Uçar'dan geldi. Uçar, bir Kürt Kürdistan'a misafir olmaz. Kürt her kimse Kürdistan'da ev sahibi olur. Erdoğan Barzani'nin misafiridir dedi.
Görecektir ki Kürdistan'da özgürlük yeşerecektir.
Ve Başbakan Erdoğan, Erdoğan da bu daha bir başlangıç dedi ve şöyle devam etti.
Sevgili kardeşlerim, bu sadece bir başlangıç. Çözüm süreci sadece bir yıl içinde bizi bu kadar değiştirdiyse birkaç yıl içinde olacakları varın siz de bir hayal edin. Diyarbakır değiştikçe Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu değişecek. Diyarbakır değiştikçe Irak değişecek, Suriye değişecek.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır.